Özellikle gençlerin sorguluyor olmasından rahatsız olmayın.
Evet, sorgu programına hoş gelmişsiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Geçen programa gelmiş miydiniz?
Evet evet geldik. Çok güzel bir ortam var. Muhteşem düşünülmüş.
Nasıl buldunuz?
Çok iyi. Karaman'a yakışır bir program olmuş.
Eyvallah. Sorularınız oldu mu geçen programda?
Teşekkür ediyoruz. Evet, benim geçen programda bir sorum olmuştu. Şimdi de olacak.
Şimdi de zorlayacak mıyız o zaman adayları?
Fazlasıyla.
Hadi bakalım. O zaman bir el sallayalım. Evet, programa katılım oldukça yüksek. Maşallah gençler de burada. Gençler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir önceki programa katılmış mıydınız?
Hayır.
O zaman ilk heyecan var mı?
Var.
Sorgulayacağız mı?
Sorgulayacağız, güveniyoruz, seviyoruz.
Bak gen- gençlerden özellikle zorlamalarını istiyoruz adayları. Sorularınız inşallah kendi içinde hazırdır. Diye sallayalım. Hadi bakalım. Evet, hoş geldiniz efendim. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Allah iyilik sağlık versin. Bir önceki programa katılmış mıydınız? Bu program ilk olacak inşallah. Adayımızı zorlayacağız mı? Hadi inşallah. Ee, artık değil mi? Sorgulayacağız değil mi? Çok teşekkür ederiz. O zaman bir el sallayalım hemen miniciğine şöyle. Görüşürüz. İstediğinizi yapabilirsiniz. <laughs> Evet, en genç seçmenlerleyiz. Arkadaşlar hoş geldiniz. İlk oy kullanmanız herhalde değil mi? Evet, adayımızı zorluyor muyuz inşallah? Sorguluyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Bir el sallayalım o zaman. Hadi görüşürüz bakalım.
Ne dersiniz?
Arkadaşlar bir dahaki bölüme ben konuk olacağım.
O halde Cumhuriyet Halk Partisi.